yirmi altı Haziran iki Temmuz haftalık esmalarımızla tekrar karşınızdayız. Dört gözle bekliyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz. En çok sevdiğiniz çekimlerden bir tanesi esmalar. Pazartesi gününün esması Ya Kuddüs esması. yüz yetmiş ebced değeri, Jüpiter ve Perşembe. Korunması gereken bir haftadayız. Suyla ilgili büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Sel olabilir. Bu tarz olaylar yaşayabilir. Sudan gelecek mikrobik rahatsızlıklar çok yoğun olabilir. Boğulmalara çok dikkat edilmesi gereken bir hafta olduğu için bu hafta genelde korunma esmalarını daha öncelikli kıldık. Çünkü hepimizin Yaradan tarafından korunmaya ihtiyacımız var. Ya Kuddüs ne demekti? Hata, gaflet ve acizden öte. Maddi manevi her türlü temizliğe sahip olmak. Bazen para kazanırken de işte alın teriyle kazansak bile anlık helal haram demeyeyim, o kadar keskin bir çizgi yapmayayım ama o paranın hayrını görmek için, kimsenin gözünün kalmaması için, bu da çok önemli. Siz alın terinizle kazanırsınız, işte çoluğunuzla çocuğunuzla yersiniz. Bir başkası işte kazandığını hoyratça harcar, sonra ortada kalır, sizin kazandığınızda gözü kalır gibi. İş yerinde ya da ne bileyim komşuluk ya da akraba ilişkilerinde bu tarz şeyler çok fazla maalesef olması ama oluyor. Bu negatif enerjilerden sizi korur. Onun dışında ruhi sıkıntılardan sizi korur. Hepimizin psikolojik sorunları var. Şimdi kim yok derse yani yalan söylüyor demeyeyim ama doğruyu söylemiyor. Bunu çok net şekilde söyleyebilirim. Çünkü zaman çok farklı işliyor. Ekonomik krizler ya da ne bileyim her türlü işte çocuklarımızın gelecek kaygısı ya da kendimizin gelecek kaygısıyla ilgili psikolojik olarak sıkıntılarımızın yoğun olduğu günlerden geçiyoruz. E, bu yüzden bunlardan uzak durmak, bunlardan arınmak, bunlardan korunmak, kendi patika yollarımızı açmak için Ya Kuddüs esmasını mutlaka pazartesi günü çekmelisiniz. Evet, gün olarak perşembedir ama siz pazartesi günü mutlaka bu esmayı çekin. Çünkü onun enerjisine pazartesinin çok büyük ihtiyacı var. Salı günü ile devam ediyoruz. Salı gününün yine bir koruma esması Ya Mümin esması. yüz otuz yedi ebced değeri, ay saati ve pazartesi. Onun da günlerine takılmayın ama benim verdiğim günlerde mutlaka o esmanın günü. Ama bizim salı gününün enerjisinde ya mümine ihtiyacımız var. O yüzden ya mümin esmasını çekerek devam ediyoruz.
Kendine sığınanlara iman nuru veren, bu çok önemli, azaptan kurtaran, rahat veren. Hepimizin bir huzursuz tarafı var. Hepimiz böyle yerimize sığamıyoruz, yerimizde duramıyoruz, içimize kapanıyoruz ya da bir sürü herkesin kendi iç dünyasında büyük sıkıntıları var ve bu haftanın getirdiği bu sıkıntılardan özellikle Ya Mümin esmasıyla kendimizi güvende hissedeceğiz. Çünkü Ya Mümin esmasının bir özelliği de güvende olmak, güvenilir olmak, kötü hastalıklara düşmemek, kötü durumlara düşmemek, bunlarla ilgili daha böyle rahat olacağınız, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, pozitif hissedeceğiniz, duyguların ve enerjilerin yer değiştireceği, o karamsarlıktan çıkıp aydınlığa döneceği. O yüzden çok güçlü bir esmadır. Ya Mümin esmasını Salı günü yüz otuz yedi adet ne zaman çekiyoruz? Ay saatinde çekiyoruz. Çarşamba günüyle devam ediyoruz. Çok sordunuz, çok istediniz. Hocam işte rızıkla ilgili bize de haftalık bir dua verseniz, bize bir faydası olsa gelirimize ya da olan paramıza bereketlendirme gibi. Bununla ilgili çarşamba gününün enerjisiyle Ya Vehhab esması. Ya Vehhab esmasının ebced değeri yüz doksan altı, Venüs ve Cuma. Evet, günlerine takılmayın. Benim verdiğim günlerde okuyun. Diğer okumalarınız için esmanın gününde okumanız tabii ki her zaman çok daha iyidir. Ya Vehhab esması, yani Ya Rezzak hep diyorum ya asgari ücret gibidir. Ya Vehhab da böyle prim gibidir, ikramiye gibidir. Böyle havadan gelmiş gibi bir ikramdır. Var olanın dışında gelen bir gelir gibi düşünün. Nimetleri bol ve karşılıksız bağışlayan anlamına geliyor. Allah size öyle güzel yollar açar, öyle bir güzel sebepler sunar ki siz o bolluğun içerisinde bulursunuz kendinizi. Sıkıntısız, rahat bir hayat sürmek için. Bizi o kadar çok sınavlar, evet biz bu dünyaya sınanmaya geldiniz ama dünyanın e, güzelliklerini de yaşamaya geldik. Bizim onlara çok fırsatımız olmuyor. Bizim de hakkımız, evet, onları yaşamak, bu dünyanın güzelliklerini görmek, Ya Vehhab esmasıyla bu çok mümkün, çok olabilir. Rahat bir hayat sürmenizi sağlayabilir. Bunun dışında fiziksel tıkanmalarınıza, işte kalp damar tıkanmalarınıza karşı da çok iyi gelen bir esmadır. Aslında hayat damarlarınızın tıkanmaması, hem maddi anlamda, fiziksel anlamda söylüyorum bunu, hem de manevi anlamda işlerinizin tıkanmamasıyla ilgili, işte kısmetlerinizin tıkanmaması, kapanmamasıyla ilgili o kadar örtüşen bir esmadır ki hayatınızı değiştireceğinden emin olabilirsiniz.
Birkaç haftadır biliyorsunuz paylaşıyoruz. Bana Instagram'dan, D M'den yazan o kadar çok danışanımız ya da izleyenimiz ya da abonemiz var ki. Hocam bir haftada beklemediğim bir yerden işte şöyle para geldi, işte şöyle bir hastalık vardı, temiz haberini aldım gibi o kadar olumlu dönüşler yapıyorsunuz ki lütfen bunları yorumlara da yazarsanız bizler de okuruz. Yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu biz biliyoruz ama sebep olursunuz belki bir insana orada gördüğü, okuduğu şeyle hayatının değişmesine vesile olursanız onlar da bizler de çok mutlu oluruz. Amacımız zaten iyiliğe, güzelliğe vesile olmak, şifaya vesile olmak. Ama siz de buna yorumlarla şifaya vesile olabilirsiniz. Ya Vehhab esmasını dualarınızdan, dileklerinizden önce yedi adet okuduğunuzda dualarınızın çok hızlı gerçekleşeceğini, dileklerinizin çok hızlı kabul olacağınızı da yaşayarak deneyimleyeceksiniz. Perşembe günüyle devam ediyoruz. Perşembe gününün esması Ya Basıt esması. yetmiş iki ebced değeri Venüs ve Cuma. Tabii yine günlerini esmanın gününe takılmayın. Perşembe günü okunacak esmalardan biri. Ya Basıt esmasının özelliği açan, genişleten, yayan demek. O kadar sıkıntılı bir hafta ki enerjisel anlamda sıkıntılı bir hafta. Ama bunun sizi etkilememesi için bu esmalara günlük devam ettiğinizde açan, genişleten, yayan, ferah bir ortamınız olacaktır. Rızkının genişlemesi ve bereketinin artmasıyla ilgili de birbiriyle çok uyuşan, arka arkaya okunması gereken esmalardan ikisi Ya Vehhab ve Ya Basıt'ı, o yüzden arka arkaya verdik. Onun dışında yine psikolojik ve ruhsal rahatsızlıklarımızı şifalandırmak, bu sıkı eskiden şey derlerdi işte vesvese derlerdi psikolojik ve ruhsal rahatsızlıklara. Aslında hepsinin kaynağı vesvese, kendi kendine bıdı bıdı yapma, işte sürekli negatif konularda o nasıl olacak, bu nasıl olacak, işte sofraya aşımı koyabilecek miyim, işimden çıkarılacak mıyım gibi böyle sürekli negatif beyin içerisinde ve kalben konuşmalardan kaynaklanan aslında psikolojinin kaynağı budur. Tamamı budur. O yüzden vesveselerden uzak duracağınız bir hafta ve şifalandırmak için de bir bakmışsınız kendinizi işte Sezen Aksu'nun bir şarkısını söylerken duyuyorsunuz. Hayatınızın yönünü değiştirirseniz, bakacağınız yönü değiştirirseniz, bulunduğunuz yerden tam tersi bir yöne döndüğünüzde, o sıkıntılardan daha pozitif yöne döndüğünüzde göreceksiniz ki hayatta size gülümsüyor, hayatta size güzel şarkılar çalıyor. O yüzden bu esmalarla bu haftaya devam edelim.
Cuma gününün esması Ya Latif esması. Ebced değeri doksan dokuz, birçok yerde yüz yirmi dokuz geçer arkadaşlar. Siz hangisi içinize siniyorsa, yüz yirmi dokuz diyen arkadaşın da bir ebced çalışması vardır. doksan dokuz diyeninde ben hocalarımdan bu şekilde gördüm, böyle devam ediyorum. doksan dokuz esmanın hatırına diye çok niyet ederek okurum. Allah'ım senin doksan dokuz ismine hürmeten okurum diye çok dua ederim. O yüzden siz ister yüz yirmi dokuz okuyun, ister doksan dokuz, bunu da soruyorsunuz çünkü o yüzden açıklıyorum. Ya Latif esmasının ebced değerini söyledik. Venüs yıldızında okunur ve cumadır. Bunu gününde okuyoruz. Lütuf ve keremi sonsuz demek. Bu lütuf ve keremi kullarına sonsuz ihsan ve faydalar sağlayan anlamındadır. E, dileklerin kabul olması, kısmetin açılması, rızkın açılıp artması e, ve çok önemli bir şey, e, aslında burun için okunur denir ama ondan kasıt nefes için okunur. Yani bize Allah'ın en büyük ikramı nefestir arkadaşlar. Nefesimiz varsa bu dünyada vaktimiz var. Nefesimiz yoksa zaten bu dünyayla hiçbir bağımız yok demektir. O yüzden en büyük lütfu, en büyük hediyesi Allah'ın bize nefestir. Nefesimiz olduğu müddetçe umudumuz var. Neye umudumuz var? Şifaya umudumuz var, bolluğa umudumuz var, rızkımızın genişlemesine umudumuz var. Her şeye umudumuz var. Hiç karartmıyoruz kendimizi ve bu esmaların arka arkaya olması, gün gün olması sizin enerjinizi yükseltecektir. Bugüne kadar olmayan işlerinizin olmasına vesile olacaktır. En azından size gönül rahatlığını, huzurunu verecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Ve cumartesi ile devam ediyoruz. Cumartesi gününün esması Ya Vasi esması. yüz otuz yedi ebced değeri, ay ve pazartesidir aslında esmanın günü ama biz cumartesi okuyacağız. Çok müsamahakar ve ihsan sahibi. Ömür uzunluğu, sıhhat ve rızık genişliği için okunur. Bizim zaten en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi rızık kaygısıdır ya, hani rızıkla ilgili işte rızık darlığından kaynaklanan sıkıntılardır. Bu bize hata yaptırır, öfkelendirir, belki isyana sürükler ya da ne bileyim işte çok özür dileyerek söylüyorum, Allah kahretsin işte biz bu dünyaya bu stresi çekmeye mi geldik, bu sıkıntı, isyana gider. Bunun sonu isyana gider. Allah o kadar büyüktür ki kullarını Hoş karşılar, müsamahakar davranır. Her seferinde bize ceza verilecek diye öğretildi ya, küçüklüğümüzden beri bilinçaltımıza böyle yüklenildi ya, bak Allah kızar, Allah taş eder, Allah işte cehenneme götürür. Allah bu kadar kullarını sevmeyen, kötülük yapan bir yaradan değildir. Sevgiyle bize öğretir. Birçok şeyimizi görmezden gelir. Neler yapıyoruz, neler yapıyoruz ama rızkımızı kesmiyor, hayatımıza devam ediyoruz. İyi günümüzde oluyor, kötü günümüzde oluyor. Hayatımızda her alanda, aklınıza gelebilecek her alanda bize müsamahakar davrandığını ve ona bıraktığımız işleri bizim adımıza çok daha işte vasi tayin etmek gibi düşünün. Allah'ın bizim vasimiz olduğunu zaten Esma'nın kendisi söylüyor. E peki bizim vasimiz oysa bize niye kötülük gelsin ki? Vasi korur, kollar. Hani yaşlılarımıza da vasilik alıyoruz. İşte onları koruyup kollamak için, hayatlarını idameleri için vesaire. Bizim hayatımızın da idamesinde Allah'ın çok büyük etkileri olduğunu biliyoruz ve hiçbir şeyden korkmayın diyorum. Allahu Teala öyle işte cennet, cehennem ya da ne bileyim işte cezayla karşılık her zaman vermez. Çok müsamahakar davranır bu esmayla özellikle. Ve son gün, pazar gününe geliyoruz. Pazar gününün esması Ya Kadir esması. üç yüz beş ebced değeri, güneş ve pazar. İstediğini sonsuz güç ve kudretle yapan, istediğinizi yapmaya güç yettirmek için okunur. Sen her şeyi yaparsın. Hani çocuklarımıza deriz ya işte, sen yapabilirsin, sen bunun altından kalkabilirsin ya da ne bileyim eşimize, dostumuza, arkadaşımıza tavsiyeler verirken aslında ya kadir demek onu yapabilmek, bir şeyi yapabilmek anlamına geliyor. Biz insanoğlu o kadar güçlüyüz ki, o kadar güçlüyüz ki bu gücün farkına varılabilse aslında zerreden, en minik, en küçük zerreden çok büyük gezegenlere, kainata kadar yapamayacağımız hiçbir şey olmadığını bu esma ile görebiliriz. Her şeyi yapabilirsiniz. Çok sevdiğim bir yazarın bir sözü vardı. Şimdi burada yani teknik olarak adını anmak doğru olur mu bilemediğim için ismini anmadan devam edeceğim. Demişti ki bir e, konuşmasında, herkes bildiği, ne biliyorsun? O işi yap. O işte başarılı olursun. Kek mi yapabiliyorsun? Onu yap. Yazı mı yazabiliyorsun? Yazı yaz. Resim mi çekebiliyorsun? Resim mi yapabiliyorsun? Onu yap. Herkes Hangi işi severek yapıyorsa o işte Ya Kadir esması ile o kadar güçlü olur ki. Ben bu cümleyi duyduğumda bir pandemi dönemiydi ve onun yine bir konuşmasını sosyal medyadan izlerken kendime sormuştum, ben en çok ne biliyorum? Neyi bu kadar iyi biliyorum, aktarabilirim, neyi anlatabilirim ve esmaları ne kadar iyi bildiğimi fark ettiğimde bu sosyal medya açtım ve esmalarla hayata devam ettim ve bana ikramları çok büyük oldu. Ben çok küçük başlamıştım. Hatta işte kızıma notlar gibi başlamıştım. Bir yerde bir kaydım olsun, bu bilgiler silinmesin gibi. Hayatta en çok neyi yapmayı biliyorsanız, bilginiz, beceriniz neyse o konuda yol alın. Ya Kadir esması da sizi o alanda çok ileriye götürecektir. Korkmayın. Yemek yaparak da para kazanabilirsiniz. İşte temizlik yaparak da, kim insan çok iyi temizlik yapar. Bal dök yalı olur. Ya da ne bileyim bazı insan vardır çok iyi yöneticidir. İnsanları yönetir. Herkes sevdiği ve yapabildiği, en iyi yaptığı işi yaparak hayatına devam edebilir. Ya Kadir esmasının da sizi bu alanda çok destekleyeceğini göreceksiniz. Bir başka hafta başka esmalarla yine karşınızda olacağız. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çok keyifle okuyorum. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız onlara da vesile olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.